Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere çok güzel bir al sat stratejisi göstermeye çalışacağım. Bu stratejiyi dilerseniz bir scalping işlem olarak kullanabilirsiniz. Dilerseniz de bir al sat taktiği, bir al sat stratejisi olarak kullanabilirsiniz. Eminim ki birçok kişi bu stratejiyi bilmiyor ve çoğu kişinin de bilmediğinden eminim ve ben bu stratejiyi sizlere paylaşacağım. Bu stratejiyi arkadaşlar öncelikle kullanacağımız periyotlar 1 dakikalık periyotlar, 5 dakikalık periyotlar, 15 dakikalık periyotlar ve yarım saatlik periyotlar olarak bu stratejiyi aktif olarak kullanabiliyoruz. Peki hangi paritelerde kullanabiliriz? Kripto paralarda, altcoin'lerde, Bitcoin'de, hisse senedinde, Forex'te kullanabilirsiniz. Bunların üçünde de gayet sağlıklı bir şekilde bu stratejimiz çalışıyor. Bugünkü stratejimizde iki farklı indikatör kullanacağız. Bu indikatörleri yine birbirleriyle teyit edeceğiz ve doğru bir al koşulu ile doğru bir sat koşulu nasıl oluşur bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Tabii ki de püf noktalarını vereceğim. İki indikatörümüzün de girdi ayarlarını değiştireceğiz. Lütfen videoyu atlatmadan izleyelim. Girdi ayarlarını doğru bir şekilde açalım arkadaşlar. Çok fazla lafı uzatmadan izninizle eğitim videomuza geçiyorum. Her zaman söylediğim gibi anlattığım eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen birebir bunlara bakarak işlem açmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Her zaman söylüyorum, kendi bir stratejiniz var ise burada benim kullandığım indikatörleri veya benim oluşturduğum stratejilerden kendinize bir şey almanız için bunları eğitim amaçlı sizler ile paylaşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yine bir Matic USD grafiğindeyim. Ve ben yine sizlere 5 dakikalık periyotlar üzerinde bu stratejiyi anlatacağım. Videonun başında da söylediğim gibi 1 dakikalık periyotlarda 5 dakikalık, 15 dakikalık ve yarım saatlik dediğimiz 30 dakikalık periyotlarda da bu stratejiyi gayet sağlıklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Baktığımız zaman mumlarımız normal mum grafiği, herhangi bir değişiklik yok. Ve göstergeler kısmına geliyorum. Arkadaşlar buraya stokastik RSI yazıyorum ve burada teknikler kısmındakini açıyorum. Arkasından momentum yazıyorum ve momentuma da bir kez tıklıyorum. Ve artık benim farklı bir indikatöre ihtiyacım yok. İzninizle ekranımı büyütüyorum. Öncelikle burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi stokastik RSI'nin girdi ayarını değiştirmemiz gerekiyor. RSI'nin uzunluğu 14 olarak kalmasında bir sakınca yok ama stokastiğin uzunluğunu 16 yapıyorum ve tamam diyorum.
Arkasından bizim stratejimizde kullanacağımız bir referans aralığı lazım bize. Onun için de burada stokastiğin 50 bölgesine bir yatay çizgi atıyorum ve bunu 50'ye sabitliyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Ve arkasından bunu sabitledikten sonra arkadaşlar momentuma geliyorum. Momentum indikatöründe girdi ayarlarını uzunluk kısmını sadece 14 yapıyorum ve tamam diyorum. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi momentumda herhangi bir referans aralığı yok. Buradaki referans aralığını kendimiz oluşturmamız gerekiyor. O yüzden yine buraya bir yatay çizgi alıyorum ve bir yatay çizgimi atıyorum. Buradaki yatay çizgimin şuradaki bol sıfırlı olan yeri sondan 3. rakamları yani buraya 70 yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ve üst dilimini ise buradaki üst dilim tamamen biraz size kalmış olabilir. Ben 190-195 arası kullanıyorum. Yine 195 yapalım ve 195 olarak da ayarlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada momentumda bir referans aralığı sağladım kendime ve burada da stokastik RSI'da da sadece referans aralığı olarak 50 bölgesinin üzeri ve 50 bölgesinin altı olarak ben stratejimi oluşturdum. Videonun başında da söylediğim gibi bu stratejiyi birçok kişi bilmeyebilir. O yüzden arkadaşlar lütfen stratejimizi dikkatli bir şekilde dinleyelim. Öncelikle benim için sağlıklı bir al koşulunun oluşması veya da sağlıklı bir sat koşulunun oluşması için belli başlı kurallar geçerlidir. İlk önceliğimiz kurallarımız tabii her zaman olduğu gibi aynı anda kesişimler bizim için çok güzel bir al sinyali veya da bir sat sinyali olarak değerlendiririz. Yine bu stratejide de aynısı. İkisi aynı anda bir al sinyaline geçiyorsa benim için çok güzel bir sinyal oluyor. Baktığımız zaman bize şurada 70 bölgesini momentum yukarıya doğru kesiyor ve artık bir al sinyaline geçiyor. Aynı sırada baktığımız zaman da görmüş olduğunuz gibi stokastiğimiz de bir al sinyaline geçiyor ve bizi burada işleme dahil ediyor. Yani şuradaki mumda biz işleme dahil oluyoruz. Stokastiği bilmeyenler için söylüyorum. Mavi turuncuyu yukarıya yönlü kestiğinde bir al sinyali, aşağı yönlü kestiğinde ise bir sat sinyali olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman burada gayet mükemmel diyebileceğimiz bir al sinyali veriyor ve arkasından da görmüş olduğunuz gibi 0.31 %1.20'ye yakında bir yükseliş söz konusu oluyor. 5 dakikalık periyot olduğu için buradaki kar oranı gerçekten çok büyük. Buradaki kar oranını ben genelde 0.30-0.35 tarzında take off profit dediğimiz kar al kısmını otomatik girip işlemden çıkıyorum. Şimdi belli başlı kurallar var ve burada anlatacağım tek yönlü işleme girme değil de birden fazla işleme girme seçeneğimiz olduğu için onları sizlere anlatacağım. Lütfen videoyu dikkatli bir şekilde izleyelim.
Ve baktığımız zaman arkadaşlar biraz daha geriye doğru gidiyorum. Daha net sinyalleri görmeniz açısından. Bakın burada da yine bir al sinyali söz konusu. Momentumumuz buradan aşağıdan yukarıya doğru kesiyor. O sırada da stokastiğimiz de şuradaki mumda bakın tam şurada kesişiyor. Artık burada tam üzerine atıyor 50 bölgesinin ve arkasından da şuradaki 0.40'lık arkasında 0.16 ve arkasından da 0.34 tarzında gerçekten iyi bir kar oranı bize bırakıyor ve gerçekten de güzel çalıştığını görüyoruz. Yani şimdi iki yere baktığımızda aynı anda kesişimleri çok rahat bir şekilde görüyoruz. Bir de arkadaşlar buraya 0.195 bölgesi çizmiştik. Bu bölgemizde bizim için bir short bölgesi olarak çalışıyor. Bildiğiniz üzere stokastikte RSI'da, stokastik RSI'da 80 bölgeleri dediğimiz bölgeler, yani birinde 70 birinde 80 bölgeleri dediğimiz bölgeler aşırı alım bölgesinde olduğu için artık fiyatlara satış gelebileceğini öngördüğümüz bölgeler. Yine 30 ve 20 bölgesi, artık stokastik mi kullanırsınız veya da RSI mi kullanırsınız? Ben 30 ve 20 diyorum. Burada 20 tabii ki de. Bu bölgelerde ise aşırı satım olduğu için fiyatın dönme ihtimalini değerlendiriyoruz. Şimdi baktığımız zaman fiyat burada aşırı alım bölgesinde olduğu için bizim tetikte olmamız gerekiyor. Momentuma baktığımız zaman momentum aşırı derece şiştiğini görüyoruz ve şuradaki sinyalle artık, yani tam net olarak göstereyim. Şuradaki sinyalle artık fiyatın aşağı yönlü kırıldığını görüyorum ve o sırada da görmüş olduğunuz gibi stokastik RSI'm da aşağı yönlü fiyatı kırıyor ve arkasından önlenemez bir düşüş geliyor arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi. Şunu söyleyeyim. Burada takip ederken şuradaki momentumun 0.70 bölgesini takip etmek daha sağlıklı olur. Çünkü fiyat orayı bir destek olarak görebilir. Veya da yine aynı şekilde stokastikte çizdiğimiz 50 bölgesini bir destek olarak görebilir. Bunlara pek fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Bir işlemdeysek eğer. Tabii ki de vadeli işlemleri kullanan arkadaşlar için short yönlü bir işlemdi bu. Yine biraz daha geriye doğru gittiğimiz zaman arkadaşlar ve yine bakıyoruz. Size ikinci bir al koşulu nasıl oluşur onu göstereceğim. Onun için de iyi bir yeri bulmam gerekiyor gibi duruyor. Ve burası. Şimdi az önce size söylediğim işte momentumla stokastiğin aynı anda kesiştiği bölgelerde evet mükemmel bir al koşulu oluşturuyor. Ama peki Momentum çok daha önceden artık 70 bölgesinin üzerine atmış. O sırada RSI stokastiğimiz, stokastik RSI'miz da hem aşağı yönlü kırılıyor hem yukarı yönlü kırılıyor. Bu durumlarda ne yapmamız gerekiyor? Şurada çok güzel bir örneği söz var ve örneğinden de göreceğimiz gibi daha önceden momentum indikatörümüz 70 bölgesinin içine girmiş ve uzun süre orada takip etmiş ve fark ettiyseniz de 70 bölgesinden bir destek alıp duruyor. Şimdi bu durumlarda arkadaşlar eğer momentum indikatörü zaten 70 bölgesinin içindeyse bizim yapacağımız en güzel şey stokastiği takip etmek. Burada da gördüğümüz gibi. Ama stokastiği takip ederken de şunu da ek olarak size tavsiye ederim. Dünkü Neptün stratejimizi anlatırken orada 3 periyotluk EMA'yı kullanmıştık. Yine burada da ben buraya koymuştum. 3 periyotluk EMA'yı kullanabiliriz. 3 periyotluk EMA'yı kullanırken de neye dikkat ediyorduk? Fiyat evet momentumun içerisinde, stokastik buradan bir ala geçiyor. Görmüş olduğunuz gibi ve bizim EMA'mız da arkadan fiyatı takip ediyor. Ve fiyatı takip ettiği sürece, yani EMA'nın altına sarkmadığı sürece bir sorun yok. Ve bu şekilde riske girerek buradaki karı toplayabiliriz. Ve bu çok önemli bir dipnottur diyebilirim arkadaşlar size. Yine baktığımız zaman momentumumuz yine 14 momentumumuz yine bizim referans aralığımızın içinde ve artık 195'e değmemiş mesela burada. Ve 195'e değmediği için de bir sat koşulu, yani vadeli işlemlerde işlem yapan arkadaşlarımız için bir sat koşulu indikatörü stratejimize uymuyor. Burada da yine dün anlattığım stratejideki gibi EMA'mızdan faydalanırız. 3 periyotluk EMA'mızın altında bir mum kapanışı geliyorsa, ki burada önemli olan nokta şu, stokastiğin kesmesi gerekiyor. Stokastiğin aşağı yönlü kesmesi gerekiyor. Evet kesmiş. Ve 3 periyotluk EMA'mızın altında bir mum kapanışı geliyor. O sırada da görmüş olduğunuz gibi momentumumuzda aşağı yönlü bir kırılım söz konusu. Bunu görürsek, yani EMA ile bunu teyit ederiz. Teyit ettikten sonra da rahat bir şekilde buradan scalping işlemimizi veya da al sat stratejimizi oluştururuz ve oradan karımızı almaya odaklanırız arkadaşlar. Yine mükemmel bir şekilde bir al koşulumuz söz konusu. Burada baktığımız zaman şuradaki kırmızı mum kapandıktan sonra EMA'yı kapatayım burada. Çünkü burada EMA'lık bir işimiz yok. Burada baktığımız zaman şu kırmızı mum kapandığında bizim momentum indikatörümüz bir al sinyali veriyor. Ve baktığımız zaman arkadaşlar bize şu mumda artık stokastik bir al sinyali veriyor. Yani momentum yukarıya gidiyor. 3, 4, 2, 3 mum yukarıya atıyor ve arkasından şu mum da bizi artık işleme dahil ediyor. Ve arkasından da buradan da karı çok rahat bir şekilde alıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Yine baktığımız zaman şurada Bir sat sinyalimiz yine söz konusu. Stokastik RSI aşağı yönlü kırıyor. Momentum indikatörümüz de 195 bölgesinden aşağı yönlü düşüşe geçiyor. Ve az önce de söylediğim gibi yine burada da gayet güzel 0.50'ye yakın bir kar oranı bize bırakıyor arkadaşlar. Umarım bu stratejiden faydalanırsınız. Gerçekten iyi çalışan bir strateji. Ama şunu da başta söyleyeyim. Şuradaki 195 bölgesi 190 ila 200 arasında gidip gelebilir kullandığınız pariteye bağlı. Çünkü kullandığınız paritede momentum çok fazlaysa buradaki tepe noktaları da çok fazla olabilir. Onun için aşağı yukarı bir oynama yapabilirsiniz. <clears throat> 5-10 kademe yine alt içinde söylüyorum. Tamamen ona kalmış. Bu stratejiyi genelde 5 farklı indikatörle destekliyorlar. Stokastik RSI kullanıyorlar. Momentum kullanıyorlar. EMA kullanıyorlar. Bollinger Bandı kullanıyorlar arkadaşlar. Bir de müthiş osilatör dediğimiz, yani dünkü anlattığım stratejideki indikatörü kullanıyorlar. Ben size en basit şekilde nasıl verimli kullanabiliriz, nasıl en etkili şekilde bundan verim alabiliriz bunu anlatmaya çalıştım. Umarım sizler açısından faydalı bir eğitim videosu olmuştur. Her zaman söylediğim gibi anlattığım eğitim videolarında hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.